Sucuk, iki sucuk. Al bakayım, seriyi tamamladım. Kaybol, kaybol.
Mangal da adettendir. Pişirirken bir iki de kendin götürürsün. Beyefendi, anketimize katılır mısınız acaba? Anket sonunda küçük bir hediyemiz de olacak.
Sor.
Size 10 adet kısa sorum olacak. Ardından elimde görmüş olduğunuz şu küçük numuneyi size hediye edeceğim. Şimdi başlayabiliriz. İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Buyurun, teşekkür ederim.
Erkekler işte. Ama her erkek öyle değil. Sucuk ikram edeyim.
Yok, teşekkür ederim. Bu aralar yediğime içtiğime dikkat ediyorum. Biraz balık etliyim de malum.
Aa, balık etli misiniz?
Hı hı.
Ben de balık et. Kusura bakmayın efendim, sucuk takıldı. Ben de balık etliyim. Hemşeri çıktık. Balık etin neresindensiniz?
Oha! İşe yaradı deme.
Resim malzemelerini boşalttık.
Resim malzemeleri mi?
Evet. Amcamı 3 hafta kadar önce kaybettik. Ondan geri epeyce bir resim malzemesi kaldı. Evinde boşaltıyoruz zaten. Ben de tüm gereksiz olanları hurdacıya verdim.
Ne tür malzemelerdi bu malzemeler?
Birkaç resim, boş kanvas tuvaller, bir de yarım kalmış bir resim vardı.
Boş kanvas mı?
Hı hı.
Merve Hanım, etrafa şöyle biraz bakabilir miyiz?
Tabii tabii, buyurun.
Yukarı. Amcanız profesyonel ressam mıydı?
Yok canım. Son yıllarda merak sarmıştı resme. Hobi.
Resimleri güzel miydi sizce?
Valla doğrusunu söylemek gerekirse pek çirkin şeylerdi. Asmasanız olmaz. Allah'tan son yıllarda Azeri bir koleksiyoncu peydahlandı da kurtulduk.
Azeri mi?
Hı hı.
Adı neydi?
Adını bilmiyorum. Kendisini de hiç görmedim. Ama amcamın hayranıydı. Vefatıyla son kalan resim dışında hepsini satın aldı.
Amcanız bu muydu?
Evet.
Darphaneyle alakası neydi?
30 yıl kadar darphanede çalıştı. Oradan emekli oldu zaten. Merhabalar. Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tabii buyurun.
Teşekkür ederim.
Ay ne hoş ayol bugün böyle arka arkaya.
O hanımefendi nasıl biri öyle ya?
Çok tatlıdır, çok zekidir.
Yoğun çalışıyor tabii.
Çok selam söyleyin. Çok seviyoruz onu. Fenomen falan oldu yani.
Ay tabii söyleriz, söylemez miyiz?
O yaşta helal olsun ona ya. <laughs> Bay bay.
O yaşta mı dedi?